Abi Allah sevdiği kullarını zorluklarla mı imtihan eder? Yok. Edebilir. Etmeyebilir. Böyle bir kaide yok. Hayatın zorluklarla geçiyorsa bu Allah'ın seni sevdiği manasına gelmiyor. Belki de o kadar bok bir insansındır ki Allah seni cezalandırmaya bu dünyada başlamıştır. Bu ihtimali niye göz önünde bulundurmuyorsunuz da? Bu dünyada iş çektiğimiz acılar günahlarımıza bedel olacak. Yarrak bedel olacak. Bir tane ayet getir. Bir tane ayet getir. Hepinizden özür dileyim. Ha öyleymiş. Çektiğiniz günahlar ya cezadır, çekeceksin ya da imtihandır. Başarıyla verirsen artı point olarak hanene yazılır. Allah insanlara özgür irade gibi çok acayip, hani düşününce içinden çıkamayacağın bir güç bahşetmiş, tamam mı? Ve bunun hesabını istiyor. Ve bu özgür iradeyi iyi yönde kullanan tüm kullarını seviyor Allah. Ve özgür iradeyi kötülük yapma yönünde kullanan kullarını da sevmiyor. Hatta Allah intikam alıcıdır diyor. Onlara yaşattıklarının benzerini yaşatacağız diyor. Yani bu dünyada çektiğin acılar öyle hiç de hayra alamet değil söyleyeyim. Beni Kureyze hadisinin nesini açıklayayım moruk, komple uydurma. Yok Ali kelle kesmekten yorulmuş da artık sen kes biraz da demiş falan filan. Sırf Müslüman bir ülkede doğduğu için Müslüman olan kişiler, özellikle Araplar, sırf Allah'ı kabul ediyor diye cennete gidecek mi veya Müslüman sayılıyor mu? Bence Hristiyanlığın öyle bir yorumu vardır ki Müslümanlığın birçok yorumundan daha doğrudur, daha tevhide yakışırdır. Buradan çıkar bir şeyler. Onların çoğu şirk koşmadan inanmazlar. Böyle bir ayet var. Şirke dikkat edeceksin. Benim Kur'an'dan anladığım şu arkadaşlar. Cehenneme gitmek zor. Şirkten uzak durup Allah'a inanacaksın, güveneceksin ve günahların özellikle büyüklerinden uzak duracaksın. Küçükleri serbest demiyorum ama büyüklerinden kesinlikle uzak duracaksın. Ve Allah merhametlidir. Böyle bir kulunu cehenneme gönderecek değildir. Benim İslam ve ahiret anlayışım bu. Cehenneme gitmek zor. Gerçekten çaba gerektiriyor.